Sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de.
Selamlar arkadaşlar. Sizi bugün böyle bir müzikle karşılayayım dedim. Nasılsınız? Cümleten iyisinizdir inşallah. Ben bugün sizler için Azize'nin sırrı açılımı yapmak istiyorum. İnşallah uyumlanırsınız. İnşallah size bütün enerjimi vermiş olurum. Ee, Azize'nin sırrı açılımında arkadaşlar e, çok güzel bir açılımdır. Ee, bir de benden dinleyin bakalım. Uyumlanacak mısınız? Ee, neler olacak? Azize'nin sırrı. Ee, Azize bize sırrını verecek mi? Azize bize sırrını vermesi için e, son kart Büyük Arkana destemizden olması gerekiyor. Büyük Arkana destemizden eğer olursa, çıkarsa e, senin sorduğumuz soruyla alakalı öğrenmen gereken neyse biz onu almış ve öğrenmiş oluyoruz. Yanına çektiğimiz ek kartları ise bize konuyla alakalı bilgi verir. Yani güncel durum ne, bu duruma engel veya destek olan şeyler ne gibi gibi gibi. En son kartımız bize sırrın o ne olduğunu açıklar ve umarım ki en son kart bize e, sırrını verir diyelim. Dediğim gibi büyük arkanadan, e, majörlerden gelmesi gerekiyor ki bize sır versin. E, ben şimdi soruyu hemen ileteyim. Eminim ki hepinizin aklına gel, yani e, merak ettiği, benden <laughs> duyduğunuzda da birçoğunuzun belki sevineceği bir soru olacak. Neden karşıma çıktın? Soru bu. Neden karşıma çıktın? Hani bakalım senin bu kadar içini yakan, senin bu kadar yüreğini yakan, e, geceleri uyutmayan, şu fani dünyada sana bu ızdırabı yaşatan, seni senden alan kişi senin karşına neden çıktı? E, bu kişinin seninle alakalı bağlantısı ne? Evren bu kişiyi senin karşına neden verdi? Neden çıktı? Siz neden karşılaştınız? Bir bakalım hadi. Bize bu konuyla alakalı kartlarımız ne diyecek? Enerjimizi oluşturuyoruz. Sizden aldığım mükemmel enerjiyle kartlarımı açmaya niyet ediyorum. En güzel, en güzel şekilde, en doğru rehberliği umarım sizlere veririm. Hepinizin uyumlanmasına niyet alıyorum. Zamansız zamana niyet alalım arkadaşlar. Bu video karşınıza ne zaman çıkarsa çıksın hiç önemi yok. İster bir gün, ister bir ay, ister bir hafta, ister bir sene. Zamansız zamana niyet alındı. Eğer bu videoya denk geldiysen mutlaka alman gereken, öğrenmen gereken bir detay vardır diyelim ve başlayalım. Ey sevgili aklımdaki kişi, <laughs> kalbimi kanatan kişi diyelim. Neden karşıma çıktın? Neden karşıma çıktın?
Lütfen abone olup yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Bakalım o sevgili aklındaki kişi neden senin karşına çıkmış? Öğrenmen gereken nedir diyelim. Önce bir dokuz tane kartımızı seçiyoruz. Azize'nin sırrında dokuz tane kart açılır arkadaşlar. Bugün Klasik Rider Waite destemle eşlik etmek istiyorum. Evet, hadi bakalım başlayalım. Hepinizin hayrına olması dileğiyle. Kadraja girmeyen kartlarım için ben sizlere tek tek göstereceğim. Aranızda e, kartların anlamlarını merak edenleriniz oluyor. Ve ben bununla ilgili mutlaka kartlarımı sizlere gösteriyorum. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi Azize'nin sırrı bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Yani e, tam olarak bu şekilde böyle bir kart dizimi yapıyoruz. Bir saniye. Şimdi bu kişinin senin karşısına çıkmasının sebebi, niyeti hangi kartımızda gizli? Şu en son kartımızda. Yani bu kişi senin karşına neden çıktı? Bize bu kart bunun e, sebebini, bu potansiyelin, bu ilişkinin sırrını vermesini niyet alarak başlıyoruz. Şimdi ilk kartımız, şuradaki kartımızla başlayalım. Şu anki güncel mevcut durumunuz ne? Evet. Yani şöyle baktığım zaman hem güncel durum hem de duruma konu eden engel ya da destek kartlarının da büyük arkanalardan yani majörlerimizden gelmesi aslında bu ilişkinin bana tamamen çok detaylarla, çok sırlarla, büyük sırlarla kaplı olduğunu gösterdi.
Şu anki güncel durumunuz ne? Şu an aslında sonsuzluk potansiyelini bahşeden bir enerjiniz var. Sonsuzluk döngüsünü oluşturan bir enerjiniz var aranızda. Eğer ki bir birlikteliğiniz varsa, bir iletişim haliniz varsa, şu an e, devam eden bir birliktelik söz konusu ise burada e, aslında oldurmaya o kadar çok e, meyilli bir enerji var ki burada. Bir kere burada eril enerji kendinden tamamıyla emin. Ben e, istediğimi yaparım, yani ben oldururum. Sen bana çekiliyorsun, ben sana çekiliyorum ama bunu her türlü yaparım. Yani burada büyücü kartımızın bizim böyle kandırma özelliği de vardır ama kötü olarak kandırma değil. Hani burada hile hurdadan bahsetmiyorum. İstediğini çok çabuk alma özelliği vardır. Ee, şimdi ayrı olanlarınız için söylüyorum. Tekrar yine bir sonsuzluk döngüsü var burada. Ee, sonsuzluk döngüsüyle birlikte bir sayısından mütevekkil. Ee, tarot destemizin ilk kartı Joker'dir. Joker sıfır numaradır. Ama e, birinci kartı büyücüdür ve bu bir numaralı olmasından mütevellit başlatma enerjisi vardır. Yani biz mesela bir sayı, hadi sayı saymaya başla dediğin zaman ne yaparız? Birden başlarız. Sıfırı kullanır mıyız? Hayır. Eğer aranızda bir iletişim yoksa e, başlatma enerjisi de çok yoğun aslında. E, kesinlikle burada çok yüksek bir başlatma enerjisi var. Ama lakin burada şöyle bir durum var. E, dünya kartıyla birlikte destek olarak almam gereken kısım aslında seninle tamamlanmak isteyen bir enerji var burada. Seninle bir o kadar çok tamamlanmak istiyor ki bu kişi. Bütün olmak istiyor. Çok mutlu olmak istiyor. Dünya kartında bir de şöyle bir şey vardır. Çoğu yorumcu bunu kullanmaz. Ama gölge yanı dediğimiz olayda şu şekilde de çalışan bir tarafı vardır dünya kartının. Engel olarak, engel statüsünü alırsak eğer, burada yapılması gereken bir şey olduğundan, yani ben seninle evet mutlu olmak istiyorum, bir başlatma enerjisi içerisindeyim, bu başlatma enerjisini çok istiyorum. Yalnız burada yapılması gereken bir döngüden bahseder bize. Yani burada destek olarak seninle tamamlanmak, mutlu olmak istedim. Seninle tamamlanmak istiyorum, seninle mutlu olmak istiyorum, seninle bütünleşmek istiyorum. Engel olarak da yalnız burada e, bunu yapılması lazım. Bu konunun atlatılamaz ya, hani öyle düşünün. E, şöyle küçük bir parantez açarak tırnak işaretiyle size şöyle bir örnek vereyim.
Ee, daha çok net akılda kalması için dünya kartıyla alakalı. Bir üniversite sınavı kazanacak mıyım? Çalışmazsan kazanamazsın. Nasıl ki bir üniversite sınavına çalışmak zorundasın. Burada da aynı döngüden bahseder burada. Yani evet tamamlanmak istiyorum ama bir şart var, yani bunun yapılması gerekiyor. Bu olmadan olmaz diyebileceğimiz bir şarttan anlatır bize burada. Şimdi üç numaralı haneye geliyoruz. üç numaralı hanede bize yakın geçmişte ne oldu? Yani çok yakın geçmişte ne olduğunu anlatır bu kart bize. Aslında yakın geçmişte e, uyumlu bir şekilde bir beraberlik, anlık bir görüşme, anlık bir ileti olmuş olabilir. E, aslında e, karşılıklı olarak birbirinize çok çekildiğiniz, karşılıklı olarak hem tutkunun hem de e, sevginin kıvılcımlarını hissettiğiniz bir zamandan geçmişsiniz. Yakın gelecek bize bunu anlatıyor. Yalnız şöyle bir detay da var. İnşallah ben dediğim gibi bu abone sayımını güzel yükseltirsek ve talepler güzel gelirse ben bütün kartlarımı size bütün e, bilgilerimle e, ve tecrübemle, önemli olan bu, çok önemli. Yani şu kartlar evet destesinde yazar, kitapçığıyla yazar ama tarot yorumcularının, yani tarologların, bizlerin ettikleri tecrübeyle anlatılması çok daha hoş olduğunu buluyorum ben. E, Aşıklar kartı ne kadar çok duygusal anlamda güzel, yoğun enerjileri, hem tutkuyu hem sevgiyi anlatan bir kart olduğu kadar da aslında bir karar kartıdır. Yakın geçmişte evet anlık bir görüşme, anlık bir iletişim olmuş olabilir. Ee, aslında o dengede e, uyumu tamamıyla yakalamışsınız. Hatta çok da yoğun, eril olarak söylüyorum özellikle, eril yoğun bir tutku da çalıştırmış sana karşı. Ee, yalnız bir karar aşamasında kalınmış burada. Böyle bir e, karar verme durumunda kalınmış. Karar verme söz konusu olmuş olarak gözüküyor. Ee, şimdi dört numaralı kartımıza bakalım. Şu an neler oluyor? Yani şu an ilişkinde neler oluyor? Bakalım bize ne diyecek? Evet, şu an bir ayrılık var, bir kayıp var. Ee, bir şey kaybedilmiş, bir şeyin yası tutuluyor. Burada matem var, yalnızlık var. Göstereyim kartta ben size. E, matem var, yalnızlık var, pişmanlık var. Çok yani evet bu kart bize matemi de verir, yası da verir, kaybı da verir. E, ama şöyle bir durum var, pişmanlığı da verir. Yani kişi yıktıklarından dolayı, bakın burada üç kupası yıkılmış. Yıktıklarından dolayı bir pişmanlığı da var. Belki sert sözlerde bulundu, belki gereksiz bir konuşma geçti, belki seni kırdı, belki seni üzdü. Ee, bunun çok yoğun bir pişmanlığını yaşıyor. Lakin arkasında devrilmemiş iki tane kupası var. Ee, bir fırsatı olduğunda, e, bir fırsat daha aslında yaratabileceğinin farkında değil. Yani ben e, şu an karşımda bu eril olmuş olsaydı veya dişil fark etmiyor.
Şöyle derdim. Bak bir fırsatın daha var. Evet sen yasını tuttun. Tamam yasını tuttun. Matemini de tuttun. Evet çok üzgünsün, pişmansın ama bir fırsatın daha var. Hadi harekete geç. Bunu bekletme diye bir öneride bulunurdum. Evet ben bir taroloğum. Tarot kartları bana yol gösterir. Ben o yolu sizlerle paylaşırım ve ne yapmanız gerektiği konusunda size yardımcı olurum. Şimdi olası yakın gelecekte ne olacak? Bakalım. Olası yakın gelecekte ne olacak? Bakalım. Evet biraz şımarıklık söz konusu burada. Yani kişinin bir fırsatı var aslında. Ee, az önce de dediğimiz gibi bir fırsatı var ama negatif düşüncelere o kadar çok yoğun ki biraz şımarık bir enerjide. Ee, yani buraya baktığın zaman yani önündekilere, kaybettiklerine, hani bir kayıp yaşamıştı dedik ya, kaybettiklerine o kadar çok odaklanmış ki aslında hala şu fırsatın farkında değil ya. Böyle kartlar çıktığı zaman arkadaş diyorum ya, sen bu fırsatı bir fark et, bir fark et, bir taarruza geç, bir harekete geç, bir eyleme geç. Yani büyücü kartıyla oldurma enerjin var, tamamlanmak istiyorsun, denge uyumu yakalamışsın. Arkadaş tamam yıktın, döktün, kırdın ama bunun için de düşünme. Hani böyle yıkıp döküyorlar, tamam mı? Kırıyorlar, sonra bekliyorlar. Ya neyi bekliyorsun? Bir harekete geç, bir eyleme geç. Yaptığının farkındaysan bir şeyleri düzeltmeye bak diyesim geliyor yani. Bir fırsatı var ve bunun farkında değil. Neden biliyor musunuz? Bakın, ee, bu kişi kalp çakrasını kapatmış. Yani ellerin şu şekilde, siz de bakın günlük hayatınızda lütfen bu şekilde durmayın. Ee, şu elleri kalp çakrasının hizasında e, bağlamak kalp çakrasının, çakranızı kapatır. Algıyı düşük noktalara ilerletir. Algı gerilemesi yapar. Net görememezsiniz. Net görüş açınız açılmaz. Neden? Çünkü kalp çakrası kapalıdır. Bu kişinin de kalp çakrası ol, kapalı olduğu için hala işte e, kaybettiklerinde ona sunulanın farkında değil. Şimdi bakalım bu ilişkide sana altı numaralı kart, yani şu destem, sana aydınlık olan tarafları neler? Yani bu ilişkinin sana ferahlık getiren, aydınlık olan tarafları neler? Hemen bakıyoruz. Mutlu hissediyorsun ya. Yerim seni ben. Yani hiç kıyamıyorum ben sizlere. Yani sana aydınlık gelen en, en tarafları onu düşünmek, soyut olarak zihinde dahi düşünmek seni mutlu ediyor. Yani belki hayalini kurmak, belki rüyanda görmek, belki onunla aynı ortamda bulunmak, sadece onun hayaliyle durmak. Bu durumların hepsi tamamıyla seni mutlu edecek bir enerjide. Yani sana aydınlık gelen en büyük tarafı zaten senin mutlu olman, senin mutlu hissettirmesi. Onun varlığıyla mutlu olman. Bu enerji sana o kadar çok iyi geliyor ki bu enerjiden mütevellit de Mutlusun ya. Hani mutluluk işte ya işte. Boşuna demiyoruz. İnsan çilesine aşık olurmuş. Peki e, içinde bulunduğun durumun, içinde bulunduğun e, ilişki durumunun sana karanlık olan tarafı ne? Buna baktığımız zaman da karanlık olan tarafı bana adaletsizlik yapıldı düşüncesi. Sen sana adaletsizlik yapıldığını düşünüyorsun. Kişinin sana adil olmadığını düşünüyorsun. Ee, sana karşı çok keskin olduğunu, keskin tavırlarla geldiğini düşünüyorsun. Ee, sana en çok karanlık gelen taraf, seni dibe çeken, seni negatif enerjiye çeken, seni düşündüren taraf da aslında bu. Bana adaletsizlik yapıldı, bana çok keskin olundu ve bana adil olunmadı dediğin bir enerjidesin sen arkadaşım. Şimdi sekiz numaralı e, karta geldiğimizde sekiz numaralı kart bu işin sonu nereye varacak? Yani bu işin gelecek potansiyeli nedir diyoruz, tamam mı? E, bakalım bu kadar detaylandırdık. Çok güzel bir açılım oluyor şu an. Yani bu kişinin e, kişiyle olan durum nereye varacak? Gelecek potansiyel nedir? Hemen bakalım. <laughs> Aldık kabul ettik, aldık kabul ettik, aldık kabul ettik diyoruz. Nereye varacak? Çok da güzel, uyumlu bir şekilde. Ee, aslında bir beraberliğiniz olacak gibi gözüküyor. Yani burada bu kart bize bir beraberlik olacak, bir konuşma olacak, aranızda bir bütünleşme olacak. En azından organize bir şekilde olmuş bir şekilde bir mutluluk olacak. Ee, iletişim bekliyorsanız evet o iletişim olacak. Bu iletişimden sonra sonrası ne olur bilemem. Yani şimdi e, iletişim olacak evet ama ya sonra dediğin vakitte ben bunu bilemem. Ama ekstra olarak baktığım zaman evet bir iletişim var, bir iletişim gözüküyor, bir beraberlik gözüküyor. Yani sen bu kişiyle bir yüz yüze geleceksin. Bu işin sonu bir yüz yüze gelme durumu olacak. Hadi bakalım. Şimdi sırrı ne? Yani bu kişi senin karşına neden çıktı? Öğrenmen gereken ne diyelim? İmparator. Yuppi diyoruz. Azize bize sırrını verdi. İmparator kartı. Şimdi bu kişi bir kere ben sana kişiyi anlatayım arkadaşım. Bu kişi kendinden emin, lider olan, lider olabilecek statüde birisi. Devlet dairesinde çalışabilir, patron olabilir, kendi işini yapan birisi olabilir, kendi işiyle meşgul birisi olabilir. Yani emir alan değil, emir veren birisi olabilir. Bu işin sırrı ne? Biliyor musun arkadaşım? Bu işin sırrı, bu kişinin senin karşısına çıkmasının sebebi şudur.
Ego kırmak. Hani bu zamana kadar hep sen bir şeyler oldurmaya çalışmışsın ya. Ee, sen de aslında inatçı bir karaktersin. Bu zamana kadar her istediğin senin istediğin tarzda gitmiş. Senin istediğin tarzda olmuş. Ee, bu kişinin senin karşısına çıkmasının en büyük sebebi dizginleri eline alarak aslında e, senin yapını kırmak, senin kabuğunu kırmak. Hani e, sen istediğin zaman her şey olamaz. Sen istediğin zaman her şeye sahip olamazsın. E, karşı tarafa da hak vermelisin. Karşı tarafa da söz hakkı vermelisin. Hatta ve hatta bu sefer ipler değişti. Bu iş bu sefer racon değişti. Bu sefer ben istersem olacak. Ben istersem her şey ilerleyecek. Ee, bu kişinin senin karşına çıkmasının sebebi bu. Azize Burze burada der ki aklındaki kişi sana acı veren bu kişinin senin karşısına çıkmanın sebebi ikiniz de bir kere aynı kişiliksiniz. O da dik, sen de diksin. Ee, o da ben merkezci, sen de ben merkezcisin. O da benim dediğim olsun diyor, sen de benim dediğim olsun diyorsun. Bundan dolayı da e, bu kişinin senin karşına çıkmasının en büyük sebebi e, seni yoltmak, yani seni e, dizginlemek. E, ay imparator, ah imparator, ah imparator diyoruz yani burada. Yalnız bu kişinin kendiyle alakalı, kendine bile kendi yönleriyle, karanlık yönleriyle alakalı itiraf edemediği bir takım şeylerin olduğunu düşünüyorum ben. Ee, dediğim gibi her yorumcu her kartları net olarak e, anlatmayabilir. Yani her detaya çok net inmeyebilir. Ama bu kartlarla o kadar çok yüksek tecrübelerim var ki. Yani şu imparator kartında bile o kadar çok gördüğüm tema var ki. İnşallah bunları sizlere tek tek anlatacağım. Bunları sizinle tek tek paylaşacağım. Sizler de bana dua edin. Ee, inşallah istediğimiz abone sayısına ulaşalım. İstekler gelsin. Ee, bundan dolayı da en azından ilerlememiz çok hızlı bir şekilde olsun. Birbirinizin sınavısınız yani. Siz bu hayatta birbirinizin karşısına çıkan birbirinizin sınavı, sınavınızsınız. Sen ne kadar dik bir şeyleri dikte etsen de karşı taraf da sana dikte ettirecek bir şey. Yani resmen diz çöktürecek bir şey. Ee, bu acıyı çekmenin sebebi de, bu kadar düşünmenin sebebi de, bu kadar e, net aşık olmanın sebebi de bundan kaynaklı. Bir de eklemek istediğim bir şey var. Ee, belki sen kendini bilmiyorsun ama tarot kartları bize bazen kendimizle alakalı bilmediğimiz birçok şeyin mesajını verir. Yani şu şekilde, sen belki kendinden haberdarsızsın ama şöyle bir e, tırnak işareti içinde hemen belirteyim ben bu durumu. E, aslında sen de böyle biraz hayt huyt <laughs> eden, e, dizginleri elinde tutabilen bir partnerden hoşlanıyor olabilirsin. Ve bu partner de senin şu anki en büyük sınavın der, imzamı bırakırım.
Çok güzel geldi açılım. Çok hoştu. Bir de ben e, sizler için Rumi'ye bir soru sormak istiyorum. Rumi de benim en kıymetlimdir biliyorsunuz. Rumi'ye diyeceğim ya bakalım ya Rumi bana karşı kalbinde hani soralım bakalım, evet bu kadar büyük majörler geldi. Aslında duygular hala çok var. Beraberlikte gözüküyor. Bir de şu şekilde soralım o zaman. Ya Rumi hani diyelim Rumi bana bir yardımcı olsana. Ee, ben onun kalbinde neredeyim? Kalben seni nasıl anıyor? Hemen Rumi'den de böyle bir yardım alalım. Bakalım sen onun kalben nere, neresindesin ve seni nasıl anıyor? Bir kere seni o kadar çok güzel görüyor ki. Seni o kadar çok güzel, o kadar çok kendi ayaklarının üstünde durabilen, kendi ayaklarının üzerinde e, aurası yüksek olan birisi olarak görüyor ki bir kere seni ağır görüyor. Seni hayatında en kıymetli fırsatı olarak görüyor. Yani diyor ki ben diyor bu yeryüzünde diyor bu kadar asil, bu kadar ağır, bu kadar e, beyefendi veya hanımefendi fark etmiyor. Bu kadar kendinden emin bir kişiyle bir daha karşılaşmam. Çünkü seni hayatında çok güzel bir fırsat görüyor. Hatta Rumi de der ki burada hakikat iç varlığımızın altına ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu dayatır. Yani Rumi burada der ki e, bu kişinin sen kalbinde her duyguyu yaşatan, her duyguyu, güzelliği, çekiciliği, aurayı, yüksek enerjiyi, her şeyi yansıtan birisisin. Dinarların dokuzlusu. Seni arayan alıcını ara. Gözlerim her yerde seni arıyor. Sen benim için o kadar çok değerlisin ki. Sen benim için o kadar yüksek, aurası yüksek, değerli bir insansın ki. Ve ben senin uğruna gerçekten mücadele edebilir miyim, savaşabilir miyim, sana layık olabilir miyim diye düşünüyorum dediği bir enerjide. Ki tekrar altındaki yazıyı da okuyalım. Aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir. İçim içim yanıyor. Mücadele edebilir miyim? Bu düşünceyi düşünürken bile içim içimin yandığı bir enerjideyim dedi bize. Şimdi canım arkadaşlarım biliyorsunuz TikTok hesabım da e, Hemera altı otuz dört, Instagram hesabım da Hemera altı otuz dört. Oradan bana e, tanımak isteyen e, birkaç arkadaşlarım yazmış. Ben burada size toplu olarak kendimden kısa bir şekilde hemen bahsedeyim, tanışmış olalım. Benim adım Seda. Ee, uzun zamandır bu işi yapıyorum. Eğitimliyim, belgelerim, sertifikalarım var. Astrolojiye de ilgim var. Astrolojiyle de ilgileniyorum.
E, tamamıyla tarolog üzerine mesleğimi icra ediyorum. E, yani kendi çabamla öğrendiğim bir iş değildir tarot benim. E, eğitimlerine girdiğim, sınavlarına girdiğim bir, seçtiğim bir alandır ki zaten e, geçmişten gelen bir enerjiden e, dolayı spiritüel alana çok yoğunluğum var benim. O alanlara bir yatışkanlığım var. E, iki Haziran doğumluyum. otuz yaşındayım. dokuz yaşında bir oğlum var. on senelik evliyim. İkizler Burcu'yum. En çok burcum merak edilmiş. İkizler Burcu'yum. Yükselenim de ikizler. Ee, Ay burcum akrep. Ay burcumun akrepte olması hissiyatlarımın çok kuvvetli olduğunu, e, haberci rüyalar dahi görebildiğimi gösterir ki ben bunu öğrendiğimde on yedi on sekiz yaşındaydım. Dediğim gibi bu alanda böyle ilerlemeye çalışıyorum. Ben bu işi evet uzun zamandır yapıyorum. Ee, TikTok'ta bir senedir varım. Ee, YouTube'u daha yeni açtım. Sizler sayesinde büyümek istiyorum. Sizler sayesinde çok daha tanınmak istiyorum. Neden tanınmak istiyorum? Onu da hemen söyleyeyim, altını çizeyim. YouTube bir senedir var. Yani eline o kadar çok kart alan, eline o kadar çok kart alan yani yorum yapıyor ki ya ben şaşıp kalıyorum sadece. Yani kartın hiç anlamı olmayan yorumları yapıyorlar. Hiç anlamı olmayan. Ee, tarot o kadar yanlış ellerde ki. Ondan dolayı e, en azından YouTube gibi bir mecrada, daha çok büyük bir platform biliyorsunuz. YouTube gibi bir mecrada sizlerle paylaşmak en azından e, mesleğimi, bütün meslektaşlarımı, bu işin eğitimini, ilmini almış, bu işe kendini vermiş, artık bu işi e, kendi hayatı bilmiş insanların adına e, ses olabilmek için, kendi mesleğimizin adını kurtarabilmek için tarotu en güzel, en detaylı, en normal bir şekilde, olacak en doğru şekilde sizlere aktarmak için YouTube kanalı oluşturdum. Umarım sizlere faydam dokunur. Ben danışanlarımla asla danışman ve danışman ilişkisi kurmuyorum. Hepsi benim birer kardeşim, ablam, en yakın arkadaşlarım olurlar. Her şeyi konuşuruz, her konuyu konuşuruz, her konuyu dertleşiriz. O yüzden işimi de güzel yaptığımı düşünüyorum. Umarım sizler de faydalanırsınız. İnşallah tarot bu bizim mesleğimiz. Buna sahip çıkmak zorundayız. Yanlış ellerden kurtarılıp daha doğru ellere bırakırız. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.